Yazıklar olsun. Utanıyorum kendimden. Herkesin kahramanı falan olmak istemiyorum. Ya bunun için de iyilik yapmayı sevmiyorum. Iy, yapış yapış ne iğrenç. Ya hepsi tepemde.
Merhaba Şoker.
Merhaba. Merhaba. Ödümü kopardınız be. Ne bağırıyorsunuz?
Şoker, senin için çok güzel hediyelerimiz var.
Hediye mi?
Evet evet.
Ne hediyesi be?
İçimizden geldi. Senin için hediyeler hazırladık. Seni çok seviyoruz Şoker.
Of, kesin böyle davranmayı. Ya beni çok sinirlendiriyorsunuz ona göre.
Sen de mi aynı şeyi aldın?
Ha?
Bunlar da ne böyle? Ben giymem böyle maskara şeyleri.
Evet, bak Şoker, senin çok güzel bir resmini yaptım.
Ne yani? Bu ben miyim?
Evet sensin.
Sen git de bu resmi İstanbul Modern Sanatlar Müzesi'ne koy akıllım. Sersem şey.
Ama Şoker.
Hadi çocuklar hep birlikte.
Şoker seni çok seviyoruz. Sen bizim kahramanımızsın.
Ay, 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 yeter! İstemiyorum.
Ay.
Ama Şoker daha benim hediyemi açmadım bile.
Açmadım. Açmak da istemiyorum. Beni sevmenizi de istemiyorum.
Ama
hepinizin hediyesi de iğrenç. Beni rahat bırakın. Kötüyüm ben, anladınız mı? Benden korkun. Beni sevmeyin. Iy, yapış yapış sevgi kelebekleri gibi etrafımda dolaşmayın ya.
Nereye gidiyorsun? Hediyeler.
Neden böyle yaptı?
Hiçbir şey anlamadım.
Bütün kahramanlar gibi böyle şeyler onu utandırıyor. Alçak gönüllü olmak istiyor. Anlasanıza.
Ay şimdi gözümde değeri bir kat daha arttı biliyor musunuz?
Artık daha fazla dayanamayacağım. Bu işe bir son vermem lazım. Biraz daha bana böyle sevgi dolu davranmaya devam ederlerse biri elimde kalacak. Of, ben sevilmeye alışık değilim. Sinir oluyorum ya. Ne yapabilirim? Biraz düşüneyim. Beni eski kötü şöhretime kavuşturacak bir şey bulmam lazım. Bakalım burada ne var? Hah. Hastalıkları iyileştirme iksiri. Oyuncaklar ülkesinde belirli gün ve haftalar. Çok lazım. Oyuncaklar ülkesi coğrafyası. Aman ne enteresan. Ah, beklediğim fırsat ayağıma mı geldi acaba? Bakalım. Ah, amma da karanlıkmış burası. Ah Kulina, bir de bana kızıp duruyorsun. Senin bu karanlık gizemlerinin sonu hiç gelmeyecek anlaşılan.
Burada mutlaka gizli bir şeyler olmalı. Mutlaka. Bunu hissediyorum. Bu ne ya? Ah. Ah. Merhaba.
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 Siz de kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Ben Dodo.
Ben de Didi.
Buraya hapsedildik hem de çok uzun zaman önce.
İyi de kim hapsetti sizi buraya?
Kim olacak Kulina ve?
Konsey üyeleri.
Ha, enteresan. Peki ne yaptınız da buraya hapsedildiniz?
Hiçbir şey. Sadece eğlenmeyi ve oyun oynamayı çok seviyoruz.
Ha, ben de öyle. Bu Kulina diktatör diyorum da kimse bana inanmıyor. Üzülmeyin. Şimdi sizi buradan kurtaracağım.
Ama bu sihirli zincirleri çözemiyoruz.
Benim açamayacağım kilit yoktur, merak etmeyin. Öbür adım da Maymuncuk Şoker'dir. <laughs> Maymuncuk. Ta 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 tam. Gelin bakalım.
<laughs>
Evet çocuklar, özgürsünüz artık. Hadi gidip Kulina'dan bunun hesabını soralım. Hazır mısınız?
Hazırız, hazırız.
Hazırız, hazırız.
<laughs> Eğlenmeye başlayalım mı? Ne dersin Dodo? <laughs>
Başlayalım dedi.
Ne oluyor? Niye üzerime üzerime geliyorsunuz? Sizi ben kurtardım ama öyle değil mi?
Çok iyi yaptın.
Sihirli zincirlerden bizi kurtardın. Bundan sonra artık hiçbir sihir bize işlemez.
Ne bu ya?
<laughs>
Yapmayın. Ne yapıyorsunuz canım? Beni rahat bırakın. İmdat!